Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere böyle hazır bal kabağının mevsimindeyken yapabileceğiniz harika bir bal kabağı tatlısı vereceğim. Tabii ki bal kabağını herkes biliyor ama tabii ben bilmeyenler için bu tarifi paylaşıyorum. Çok pratik bir şekilde tencerede bal kabağı tatlısı. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Bal kabağı tatlımız için kabaklarımızın kabuklarını soyalım. Daha sonra iri parçalar halinde doğrayalım. Doğradıktan sonra temiz bir şekilde yıkayıp süzgecin içerisine alalım. Süzüldükten sonra tenceremizin içerisine dizelim ve üzerine toz şekerini serpip bir gece boyunca kapağını şöyle kapatıp şekerde bekletelim. Ben bu işlemi yaptım. Şimdi kabak tatlımı pişirmeye geçiyorum. Tenceremi ocağımın üzerine aldım ve ocağımızın altını öncesinde yüksek ateşe açalım ve içerisine şöyle iki adet veya bir adet çubuk tarçın atalım. Benimkiler ince olduğu için şöyle iki adet çubuk tarçın atıyorum ve altı adet de karanfil katıyorum. Böyle güzel aroma vermesi açısından. Şimdi kapağını kapatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra tamamen kısık ateşe alacağım. Kısık ateşte kabaklarım yumuşayana dek güzelce tatlımı pişireceğim. Kabak tatlım tamamen kısık ateşte bir saat kadar çok güzel bir şekilde pişti. Arkadaşlar mutlaka kısık ateşte pişirin. Bakın pişip pişmediğini anlamak için şöyle çatalınızı alın ve şöyle batırın. Çok rahat bir şekilde batıyor ve lokum gibi pişti. Şimdi ocağımın altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra da süslemeye geçelim. Arkadaşlar bal kabaklarımı servis tabağımın içerisine aldım. Şimdi burada irice kıydığım cevizim var. Cevizimi de böyle üzerine bolca döküyorum. İsteyen, dileyen üzerine tahin de dökebilir. Ben böyle tahinli pek tercih etmiyorum. O yüzden bal kabağını bu şekilde daha çok seviyorum. Çok çok lezzetli bir tatlı oluyor. Hem de çok pratik, sizler de gördüğünüz gibi. Mutlaka ama mutlaka sizler de deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.